Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti karışık olanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Bugün maç değerlendirmesini yapacağız. Galatasaray ve Beşiktaş derbisi vardı aga. Galatasaray 2-1'lik bir galibiyetle aldı maçı ve puan tablosuna bakarsak şimdik yani Osimhen'in sayesinde, Sanchez'in sayesinde 60 santimetrelik bir fark var. Yani bakarsan tabloya. Bu maçın galibiyetin sırrı da duran toplardan kaynaklandı. Yani 60 santimetrelik fark var dediğimiz önceki videolardaki gibi duran toplarda hava hakimiyeti Sanchez'in, Osimhen'in bir üstünlüğü var. Bu sadece bu lig için geçerli değil. Dünya çapında bir üstünlük var yani. Hava hakimiyeti çok kuvvetli bu iki oyuncunun. Hatta Abdülkerim Bardakçı da çok hava hakimiyeti kuvvetli. Kafa toplardan atabilen bir oyuncu. Icardi de fena değil. O özellikle bu üçü çok tehlikeli. Hatta 4-4'lük bir transfer yapılmış. Bu Sara ortaları fena kesiyor yani. 4-4'lük tam adrese teslim paslar atılıyor. Yani başarılı bir kadro mühendisliği olmuş. O şekilde zaten kazanmış olduk. Ama eksiklerimiz de var. Birazdan ona da geçeceğiz. Şimdi bu 4-4-2 ile başlanan kadronun doğru bir düşünceydi bence. Çok cesaretli ve plan B'yi de hazır olmuş oluyor bu şekilde. Çünkü düşüncesi şu. Yani Okan Buruk Hoca bu şekilde başlarken 4-4-2'yi mesela diyelim ki geriye düştük Galatasaray olarak. Maçı çevirebilmek için Elfsborg'a karşı oynadığı gibi 3-4-1-2'ye dönüştürülebilir bir kadro oyuna sürdü. Plan B de bu olacaktı. Yani geriye düştüğümüz vakit oyunu tekrar çevirebilmek için ön alanda şiddetli bir baskı oluşturmaya çalışacaktı. Çünkü oynadığımızda zaten gördük 4-4-2 ile doldur boşaltı oynadı. Çünkü bunu bekliyorduk. Lyon'a karşı da zaten geriye kapanan bir takım vardı. Süper Kupa maçında da Beşiktaş bu sene geriye kapanarak savunmayı arkayı sağlam tutarak oynamıştı Galatasaray'a karşı. O yüzden 4-4-2 ile başladı bu sefer. Direkt geriye düştükten sonra bu şekilde oynayacaktı. Plan B buydu yani. Kadro mühendisliğinden bu belli oluyor. Yunus Akgün'ü kanada çekebilir, ortaya çekebilir. Salah'ı mesela büyük bir ihtimal Mertens'le değişirdi. Ve Barış Alper'i de Yılmaz'ı da yani sola koyardı. Çünkü bunu Elfsborg bir önceki maçta Elfsborg'a karşı yaptı. Ve bunun avantajı da şu oluyor. Bak 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Mesela buradan bir orta yapıyorsun. Bu alanlardasın. Orta yapıyorsun. 4 kişi sağ yani ceza sahası içini dolduruyor oluyor. Hatta Sara da bile doldurabilir. Ne kadar baskı yaptığına bağlı. Böyle bir ihtimal vardı. Onu da plan B olarak hazırda tutuyordu. Çünkü çok pozisyona girmişti Elfsborg'a karşı bu taktikle. Şimdi devam edelim aga.
İkinci yarıda sürekli savunmada biz sıkıntı çekiyoruz Galatasaray olarak. 4-4-2 olabilir, 4-2-3-1 olabilir. Fark etmiyor. Genelde şu hataları yapıyoruz. Topu ihmal edin şimdi. Bu buraya uygun değil şu an. Yunus Akgün, Salay, yani kanatlar. Biz komple takım olarak kapanıyoruz savunma diye. Ama şimdi güçlü olduğumuz yanlar oturmuş olduğu bence duran toplar. Duran toplar çünkü Süper Lig'de, Türkiye'de toplar, oyun çok sık duruyor ve bu dezavantajı avantaja çevirmiş oluyoruz bu şekilde ve doldur boşaltlardan da çok tehlike yaratıyorsun. Osimhen Icardi'yi de rahatlatıyor. Icardi de Osimhen'i rahatlatıyor. İkisi çok rahatsız edici forvetler. Ama eksik bulduğum şey, şimdi bunu söyleyeyim hata olarak savunma yönü, yani öne geçtikten sonra o skoru tutmaya, hatta farka götürmeye zorlanıyoruz. Yani Galatasaray olarak, genelde Türk takımı olarak, Türk takımları öyle. Burada ne yapabilirsin şimdi? Yaptığımız hata şu. Bu şekilde hep savunuyoruz. Ama bu şekilde savunursan bak ortayı diyelim, merkezi tamamen kapattın diyelim. Ama sürekli baskı olarak Beşiktaş attı mesela, baskı olarak buralara geldin mi genişletecek oyunu mesela. Veyahut da formlu olan pres futbolunu sürekli uygulayan bir takım gelse mesela, bu sene Beşiktaş öyle oynamıyor pek. Çünkü Joao Mario falan da zaten oyunu yavaşlatıyor. Bence bu tam yerinde bir transfer değil. Bu kadroya yakışmıyor bence. Yavaşlatıyor oyunu. Bir de Rafa Silva'yı sağ tarafa çekmek zorunda kalıyordun bu şekilde. Yani merkezi iyi kapattılar. Rafa Silva sağ kanada çekilmek zorunda kaldı ve sürekli şiddetli bir şekilde, agresif bir şekilde Rafa Silva'ya ve Immobile'ye direkt hamle yapıldı. İkili mücadelelerde agresif bir şekilde bunları knockout ettin. Knockout ettiğin vakitte takım oyundan düşüyor. Beşiktaş'ın o sıkıntısı var. Yani kadrosu genişti. Ve Joao Mario bence bu kadro için uygun bir transfer değildi. Ama ona rağmen yani arkada zorluk yine de çektik. Şimdi mesela böyle merkezi kapattığın vakit ve öne doğru fazla çıkmadığın vakit o zaman kanatlarda mesela boşluk oluşuyor. Ve zaman zaman o boşluklardan değerlendirirsin yani. Riskli bir şey yani. O yüzden sürekli bu şekilde durmamak lazım. Yunus Akgün'ü mesela biraz öne odaklanabilir. Anladın mı? Buralarda diyelim ki topu kazandı. Karşı taraf atak yaptı. Topu kazandı. O zaman sadece Osimhen'e değil. Mesela önde Icardi, Osimhen'i sadece bulmazsın. Yunus Akgün burada sprint yaparken uzun top atarsın. Yunus Akgün'ü de oynayabilirsin. Osimhen'e de oynayabilirsin. Icardi'ye de oynayabilirsin. O zaman mesela o baskıyı kırmış oluyorsun. Kırabiliyorsun. Bu eksik oluyor. Bunun üzerinde çalışılması gerekiyor. Yoksa duran topları mesela çok sağlam uyguluyor Galatasaray ve oyunu kapanan takımlara karşı doldur boşaltla da kırabilecek vaziyette.
Misal gösteriyoruz şimdi. Tamam mı? Bu benim tavsiyem. Örneğin düzeltilebilecek bir şey. Avrupa takımları da çok uyguluyor. Hatta iki kez buna benzer bir atak gördük zaten. Ama bilinçli yapılmamıştı. Yani bu şekilde mesela pres yapıldı. Salah'la, Torreira'yla. Top kazanıldı. Bak Yunus Akgün buralarda kapanmıyor. Gözü ileride. Anladın mı? Bu sürekli sprint yapması gerekiyor. Yani bir oyuncun ön tarafa odaklı olması gerekiyor. Bir oyuncun da biraz gözü arkada olması gerekiyor. O zaman arkayı da sağlam tutarsın. Takım ne kadar şiddetli pres yapıyorsa ona göre de tabii ki de Osimhen yerine Mertens de olabilirdi mesela. Ama bence bu maç için uygundu. İkisiyle birlikte oynaması, devam oynaması. Her neyse buradan uzun top atabiliyorsun. Yunus Akgün çünkü ileriye doğru koşuyor. Çünkü rakip takımlar Avrupa'da bunu sürekli bize uyguluyor. Aynı olayı Beşiktaş'a, başka takımlara uygularsan zaten onlar pres yapmaya tırsar. Veyahut da Tottenham'e karşı mesela onlar da mesela şimdi böyle karşılık gelince pres yapmaya tırsar. Ya açılmaya cüret edemezler ya da açılırlar. Sonra da ama puan, yani gol farkı da açılır. Skor farkı. Yani buradan uzun top atarsın. Yunus Akgün de mesela alır. Veyahut da bu koşu yaparken diyelim ki burayı kapattılar. Icardi mesela ön taraflarda falan top bekliyor. Uzun top atarsın. O kafayla indirir Osimhen'e. O Osimhen de Yunus Akgün'ü bulur. Veyahut da tersi Osimhen'e indirir. Icardi'ye gelir. Icardi de yine Yunus Akgün'e bu arayabilir. Yani o zaman mesela 3'e 3, 3'e 4, 3'e 2 pozisyonlar bulabiliyorsun ve çok rahat bir şekilde hem skoru yükseltebiliyorsun. Çünkü onlar geride ya. Geride olduğu için risk almak zorunda kalacaklar. Yani Svensson, Masuaku, yani o kanat bekler, onlar risk alarak öne doğru hamle yaparak savunmada az adamla yakalama ihtimalin oluyor bu şekilde. Ama bunun içinde Yunus Akgün yedeği de gerekiyor. Yani mesela Hakim Ziyech bunları yapamaz. Sürekli baskıyı kırabilmen için, tempolu bir oyun yapabilmek için, tempolu bir karşılık verebilmek için Yunus Akgün özellikleriyle birlikte veyahut da Barış Alper Yılmaz özellikleriyle birlikte yani hızlı bir şekilde patlayıcı güçle roket gibi öne doğru gidecek bir yedeğin ihtiyacın oluyor. Bu tek eksik bu kadroda benim görüşüm. Yedek olarak. Niye? Çünkü Yunus Akgün tempoyla sürekli öne doğru giderse zaman zaman yorulacaktır. Hatta gitsin yorulsun. Ama o sprintleri sürekli yapsın. Ama onun da yedeği olması lazım yani. Yunus Akgün'ün de öbür maçta da yine aynı yüksek performansını da götürebilmek için. Rotasyon amaçlı yani. Bu aynen dediğim gibi yani pahalı olmasına da gerek yok.
Ama o özelliği olması lazım. Patlayıcı güç. Ön tarafta rahatsızlık getirebilecek. Yani bunu sürekli yollayabileceğim birisi olması lazım. Gençlerden ne olabilir? Beşiktaş'a bakarsak da abi Joao Mario çok yanlış bir transfer olmuş. Rafa Silva'nın yeri 10 numara benim görüşüm. Bir kanat oyuncuya ihtiyacınız var hızlı bir şekilde. Yani hızlı olan bir oyuncu. Çünkü Immobile hızlı, Semih Kılıçsoy hızlı, hadi Rashica da hızlı ama rotasyon yapabilmek için bir hızlı oyuncuya daha ihtiyacınız var. Bizim de aynı bir rotasyon yapabilmek için bir hızlı oyuncuya bizim de ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz maç hakkında yorumlara yazın ve abone ve like. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.